Evet arkadaşlar, bir tane de yüz yüze yeni bir dil videosu yapalım. Uzun versiyondan şöyle bir şey burada görüyorsunuz. İspanyolca gramer kitabı. Daha büyüğü de var bunun, sözlükte olan. Yeni turuncu beyaz. İtalyancası da var onun. Çok fazla malzeme var yani burada. Sarı fare de var. Yeni bir dil videosu yapıyoruz bunu. Bunun içinde Fransızca çekimler var. Biraz kaplı hale getirdim. Fiil çekimleri. Tamam mı? Bu İspanyolcası yine Alice Harikalar Ülkesinde, Alice in the Wonderland. Bu da İtalyancası. Benim öyle yok, kullandığım yöntem Comparative Linguistics, karşılaştırmalı diller, dil bilimi. Şimdi bu arada şey fazına geçtik yani bir taraftan, evet, Antalya'daki kitapları kurtarmaya çalışırken yani aslında gerçekten çok ciddi dil öğrenmek isteyenlere yani bunun için donanım da verebilirim, yöntemi de öğretebilirim. İkisini bir arada yapabiliriz yani. Siz yeter ki ciddi olun yani. Ciddiyseniz o önemli bir başlangıç. Önce bir mesaj yazın, sonra onun üzerinden ben sizi geri ararım. Çok ciddiyseniz öğrenmek istediğin dil yani burada bende fazlasıyla Almanca malzeme de var, Felemenkçe de var şu an. Yani ben öğrenmek isteyenlere yardım etmek istiyorum arkadaşlar. Bu kadar öğrendiğimiz videolarda boşuna gitmesin. Bayağı bir dil videosu yaptık. Yani aslında ben daha radikal dillerden ilerlemek istiyorum ama şu an standart diller içinde donanım oluşturmak istiyorum. Gerçekten ciddi olan insanlara yardımcı olmak istiyorum. Evet, çok yakında belki Macarca, Fince, işte Estonca gibi diller, belki hızımızı alamayıp Asya dillerini Japonca, Korece ile başlayalım. Çince'ye şimdilik girmeyelim bence. Yani bu sayfa gerçekten harika bir dil portalına dönüşebilir. Bu biraz da size bağlı. Biraz yani ben de herkes gibi çok hızlı yaşıyorum. O yüzden böyle bu aşamaya geldi. Neyse, bunun short versiyonu da yükleyelim bence. Yeni bir dil videosu. İyi günler. Have a nice day. Bye.